Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün yine sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk sorumuz Eylül Bayraktar'dan gelmiş. Netlerim şu ana kadar iyiydi, düşüş göstermeye başladı, ne yapabilirim? Genellikle gerçek sınav yaklaşırken öğrencilerin netlerinde şöyle bir düşüş, gerçek sınavda tekrar yükselme oluşur Eylül. Bu panik durumu diyoruz ama genellikle sınavda bunu toparlayabiliyorsunuz. Yani son bir hafta, son on gün, son iki hafta böyle şeyler yaşanabiliyor. Biraz stresinize hakim olmaya, paniğinize hakim olmaya çalışın. Bunu belli bir düzeyde tutarsanız avantajınıza olacaktır. Maylavinya demiş ki onca çabamıza rağmen yapamazsak ne olacak? Böyle düşünmeyin, kendinizi olumsuza kodlamayın. Öncelikle L G S sadece farklı, sizi istediğiniz üniversiteye taşıyacak liseyi seçmek için bir araç. Ama istediğiniz üniversiteye gitmenin çok daha farklı yolları da var. Yani illa sadece X lisesinden buraya gidilmiyor. Farklı liselerden de gidilebiliyor. L G S bence Y K S'ye göre, yani üniversite imtihanına göre o kadar ehemmiyetli değil. O yüzden kendinizi stres yapmayın. Ha, diyelim ki istediğiniz başarıyı elde etmediniz mi? Ne olacağı gayet basit. dokuz onuncu sınıflarda biraz daha iyi çalışacaksınız. Hem sınav sonrası stresinizi dağıtmış olacaksınız zaten. Biraz daha dikkatli hazırlanarak gerçek sınava, Y K S sınavına öyle gireceksiniz. Ve en azından L G S'de yaptığınızı düşündüğünüz hataları diğer sınavlarda yapmayacaksınız. Ama daha on üç on dört yaşlarında bu şeyleri çok düşünmeyin derim. Yaşınız henüz genç. Bu sınavlar keşke olmasaydı, öyle söyleyeyim size. Ama ne yazık ki var sevgili Lavinia. Evet, çok stres yapıyorum. Hayatımın sonuymuş gibi geliyor. Bunu yaşayan var mı demiş Egemen Pala. Bunu yaşayan milyonlarca insan var ne yazık ki. Üniversite imtihanında ve Y K S, L G S'ye hazırlanan öğrenciler. Sınav her zaman böyle hissettirir ama inanın çoğunlukla bizim ülkemizde böyle. Hiçbir zaman gözünüzde o kadar büyütmeyin. Bakın ben zamanında o kadar sınava girdim. Hiçbir zaman gözümde büyütmedim de. Sorunlar yaşamadım mı? Yaşadım. Fakat eninde sonunda aşılıyor bunlar. İyi bir liseyi kazanamadınız mı? İyi bir üniversiteye gidemediniz mi? Bunların hiçbirisi problem değil. Önemli olan ileride kendi sevdiğiniz, mutlu olacağınız mesleği yapmanızı. Bunu yapabiliyorsanız gerisinin zerre kadar önemi yok. Yeter ki sizi mutlu edecek meslekler yapın. Evet hocam, sınav yaklaştıkça stresim artmış diyor, artıyor diyor Alan Dark. Ee, aynı soru tarzında olduğu için cevaplamayacağım. Lena Bright Flower. Hocam benim netlerim artmıyor. Ders çalışıyorum, sürekli ailem üstünde, hayatımdan bıkmış kalıyorum. Bu yüzden çalışasım gelmiyor. Lena, belki bu noktada sana değil de ailene cevap vermemiz lazım. Ailenizde tabii ki çevreden gördükleri genel algıyla sizler üzerinde baskı oluşturabiliyorlar. Onlar da medyadan şuradan buradan görünce sınavın her şey olduğunu düşünüyorlar. Sanki bu sınavı geçemezse hayatında başarılı olamayacak. Aileniz hangi sınavları geçti? Bunu sormak isterim. Ben çocuğumu hiçbir zaman zorlamıyorum. Ben işte normal bir Anadolu Üniversitesi'nde matematik öğretmenliği okumuş bir insanım. İş hayatı beni belli noktalara kadar getirebildi. Benden çok daha üniversite okumuş insanlar var. İş hayatları onları istedikleri noktalara getiremeyebiliyor. Yani demek istediğim şu: eğitim önemlidir. Kesinlikle önemlidir. Kültür için önemlidir. Hayatını idame etmek için önemlidir ama her şey değildir. Hayat, nefes alıp vermek, ders çalışmak değildir. Bunları hem kendi beyninize hem de ailelerinizin beynine kodlamanız lazım. Gerekirse lütfen bu videoyu onların izlemesini sağlayın. Bir diğer soru Jüpiter'den gelmiş. Sözel ve sayısal bölümde ilk hangi dersten başlamalıyız demiş. Bu zamana kadar hangilerinden başlıyorsanız buna devam edin arkadaşlar. Hani dere geçerken at değiştirilmez mi? Öyle bir söz vardı köprü geçerken. Şu anda taktik değişikliğine gitmemelisiniz. Bu zamandan sonra yapacağınız taktik değişikliği canınızı sıkabilir, motivasyonunuzu bozabilir. Bunu istemeyiz. O yüzden şu anda böyle bir şey yapmayın. Evet, sınavda hepinize başarı var diliyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Stres dediğim gibi elbette ki bir miktar olabilir. Bu gayet normaldir. Ancak eğitimde sınav her şey değildir. Önemli olan senin neler kazandığın ve gerçek hayatta neleri aktarabileceğindir. Eğitim sadece bilgi değildir. Eğitim aynı zamanda bir kültürdür ve ısrarla bunu söylüyorum. Lütfen kendi üzerinize çok fazla gitmeyin. Bir sonraki videoda inşallah dokuzuncu sınıfta ya da kazandığınızda tercihlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.